Herkese merhaba arkadaşlar. Çok uzun zamandır beklettiğim kargolarımı sizlerle birlikte açmak istiyorum artık. Çünkü bayağıdır bekliyor. Bu ayın başından beri kargolarımın hiçbirini açamadım. Çünkü hepsini birlikte böyle topluca açmak istedim. Hem de zaten bizde değildi. Kayınvalidemlerdeydi bütün kargolarım. O yüzden biriktiler. Şöyle hızlıca ben bir başlangıç yapayım. En küçük paketlerden başlıyorum. Çok karışık. Hani sadece bebekle alakalı değil, farklı farklı şeylerin siparişi vardı. Ne sipariş verdiğimi bile her zamanki gibi unuttum. Böyle çok tatlı. Bu büyük ihtimal tacım. Lohusa tacı. Ve pahalı bir şey almak istemedim açıkçası. Bir de kırmızı olsun dedik hani. Ay çok tatlı bir paketmiş bu. Evet. Aa, çok güzel. Hemen takayım. İnşallah. Kendimi göremiyorum. <laughs> İnşallah güzeldir. Bence tatlı. İyi iyi güzel. Bunu hastane çantama koyayım da. Şey için aldım bunu işte. Hastanedeyken doğum yaptıktan sonrasında takacağım. İşte yüze al basması falan filan olması vesaire muhabbetleri işte. Klasik bizim adetlerimiz falan filan. Bunu ben yanlış hatırlamıyorsam 20 ya da 25 liraya aldım. Bakalım burada ne varmış. Aa, ben bunun ikili almamış mıydım? Bir tane almıştım. Neyse. Bu Siveno'nun doğal rolonu. Biliyorsunuz ki şu anda bir hamilelik sürecindeyim ve daha sonra da emzirme sürecine geçeceğim inşallah. Ve bu süre zarfında da böyle kimyasal içeren ürünler kullanmak istemiyorum. Zaten makyaj yapmıyorum ama deodorant, parfüm vesaire o tarz şeyler de çok önemli. O yüzden de bu Siveno markanın vegan ürününü tercih ettim. Kullanan çok fazla kişi var bunu. Trendyol'da yorumlarına bakarak aldım zaten. Bilmiyorum hani kullanmaya şimdiden başlayacağım. Hastane çantasını da koyacağım. Orada hastanede hani ter kokarsam falan diye bunu süreceğim yani direkt. Memnun kalırsam da almaya devam edeceğim. Belli bir süre alacağım. Kokusu var mı onu merak ettim. Çok hafif. Böyle koku denmez bile. Çok hafif bir şey. Güzel. İnşallah memnun kalırım bakalım. Buna bakalım bu neymiş?
Bol uğraşlar sonucunda ulaşabildim şu anda. Aa, renkleri de güzel gelmiş. Sevindim. Bu Wee Baby'nin silikon uçlu mama kaşığından aldım. Normalde bu tabii ki ek gıda sürecinde bana lazım olacak ama şöyle bir şey duymuştum. Hastane çantasında illaki bir tane küçük ağızlı bir kaşık koyun diyorlardı. Çünkü hani emzirme durumu olmazsa eğer zor olursa diye o zaman kaşıkla veriliyormuş ya da enjektörle veriliyormuş. O yüzden de ben de baktım, araştırdım. Normalde Oyoi'nin Oyoi marka var biliyorsunuzdur. Onun kaşığı vardı. Teklisi sanırım 30 liraydı. Ben bu iki tanesini 30 liraya aldım. Wee Baby'nin ve gayet de kullananlar memnun kalmışlar. Böyle renkleri de bu şekilde gelmiş. Renk seçeneği yoktu. Ama hoşuma gitti bu iki renk de severim. Uç kısımları silikon. Küçük zaten. Küçük ağızlı. Gayet de güzel. Bunları da yıkarım artık ben. Yıkadıktan sonra bir tanesini çantaya koyarım. Evet, devam edelim. Ha, bu şey, Zippo şeysi. Eşime ben hediye olarak bir Zippo almıştım. İçi boş geldi. Ona ne deniyor buna işte. Sen gel bakalım, sen neymişsin? Hı. Aa, evet, bunu çok merak ediyordum gerçekten. Çamaşır makinesi temizleyici. Ben böyle bir şey olduğundan haberim yoktu. Hiç görmemiştim. Daha sonrasında Instagram'da dolanırken takip ettiğim bir sayfada bunun paylaşımını yaptı. Çamaşır makinesini bunu kullanıyorsunuz. Su böyle sıvı şeklinde iki şişe aldım. Bunu döküyorsunuz gözüne ve boştayken içinde hiçbir şekilde içinde çamaşır yokken çalıştırıyorsunuz ve içini tertemiz yapıyormuş. Bütün lastiklerini temizliyormuş, içini her yerini temizliyormuş ve kokusunu, kötü kokuyu gideriyormuş. Bizim makine kötü kokmaya başladı ve ben hiç boş çalıştırmadım hani bu zamana kadar. Çok sık da çamaşır yıkıyorum. O yüzden böyle bir ürün almayı tercih ettim. Bakalım nasıl fayda edecek. Hatta bugün çamaşır yıkayacağım. Videonun devamında belki birlikte uygularız sizinle. Şu anlık açmaya devam edeyim kargolarımı. Ama çok merak ettiğim bir ürün gerçekten. Bu arada bugün kontrolümüz vardı. Ben vlog olarak başlatmadım çünkü çok soğuktu hava. Dışarıda çekim yapmak istemedim. Bu başlı başına bir kargo videosu olsun diye yapmadım. Çok şükür kontrolümüzde de bir sıkıntı yoktu.
Artık doğumumuzu bekliyoruz. 37. haftaya girdik çünkü. Yine çok fazla beklediğim, merak ettiğim bir ürün. Siveno'nun yine doğal yüzey temizleyici. Şöyle şu şekilde 500 milimlik yine vegan bir ürün. Bu böyle mermer, fayans, seramik, ahşap her yerde silinebilecek. Her yerde bunu sıkıp kullanabiliyoruz. Ben de artık böyle kimyasal içeren şeylerle temizlik yapmayı pek istemiyorum açıkçası. İşte salondaki masalar, işte ne bileyim yemek yediğimiz masanın üstü, işte çocuğun eşyaları, işte ek gıdaya geçtiğimizde mama sandalyesi vesaire, böyle doğal ürünler istiyorum. O yüzden de bunu tercih ettim. Hani çocuk doğmadan önce de bunu aldım ki birazcık bir deneyeyim, bakayım nedir, nasıl temizliyor, hani içime sinecek mi? Böyle okudum yorumlarında gayet de memnunlarmış, kokusu yokmuş. İşte biraz böyle zeytinyağı içerikli olduğu için hafif yağlı gibi kalıyormuş. Bu sayede de toz tutması, kir tutması azalıyormuş. Daha az hani toz tutuyormuş. Bizim evde çok fazla tozlandığı için aslında onun için de biraz tercih ettim bu ürünü. Bunu da çok merakla bekliyorum. Kullanınca zaten size mutlaka bilgisini veririm. Instagram hesabımı kenara bırakıyorum. Instagram'da zaten kullandığım şeylerle alakalı sürekli hikayeler vesaire paylaşıyorum. Orada çok aktifim. Oradan görebilirsiniz. Gelelim şimdi büyük kargolara. Ebebek kargolarını açayım. Önce ondan başlayayım. Sonra en güzel kargomu açacağım. Sürpriz olsun. Oğlumun cicileri. Yine duramadım. <laughs> Ciciler aldım oğluma. Ama şöyle açıklayayım. Şimdi battaniyelerden başlayayım önce. Battaniye 2 al 1 öde şey vardı, kampanyası vardı. Ben de ondan yararlanmak istedim. Müslin örtü çok kullanışlı oluyormuş. Gerçekten kullanan anneler sürekli bol bol müslin örtü alın diyorlar. O yüzden ben de çok fazla yoktu evde. İşte 4-5 tane falan var sanırım yanlış hatırlamıyorsam. Bir tane de böyle Hello Baby'nin çok amaçlı müslin örtüsünden almak istedim. Aslına bakarsanız bunu neden aldım? Normalde almayacaktım. Dediğim gibi battaniyelerde 2 al 1 öde kampanyası vardı. Ve ben şöyle bir ince penye battaniyem olmadığını fark ettim. İşte kundak yapmak için, altını açmak için ya da puseti örtmek için falan. Böyle ince kumaşlı bir battaniyem benim yoktu. Onu fark ettim. Hep böyle kalın örgü ya da hazır alındıysa da yine aynı şekilde kalın böyle. Ya da hastane çıkışındaki düz renkteki şeyler vardı, battaniyeler vardı. Ben dedim ki neden bir tane almayayım? Ay bu arada çok güzelmiş desenleri. Şöyle göstereyim.
Bunu aldım. Bu 40 liraydı. Müslin örtü de 35 liraydı. Şeye gelmiş oldu. Yani ikisini 40 liraya almış oldum. 20 liraya geldi tanesi bunların. 2 al 1 öde kampanyasında. Bu da zaten çok güzel bir müslin. Bunu ben Ebebek'te kendim görmüştüm. Ama almak nasip olmamıştı. Bu çok büyük ölçüde. 110'a 110 bu sanırım. Bakayım bir dakika. 115'e 115. Ve yumuşacık, kocaman. Desenleri de güzel, arabalı. Gayet güzel bir müslin örtü. İyi ki de almışım diyorum şu anda. Çünkü kullanım amacı çok fazla bunların yani. Kullanırım ben bunları bol bol. Evet, kıyafetlerine gelecek olursak. Kıyafet neden aldığınızda bana kızmayın. Şöyle açıklayayım. Şeyi fark ettim ben. Yeni doğan olarak ve 3 ay olarak ben çok fazla içine zıbın aldım. Ama üstüne ne giydireceğim? Üstüne hiçbir şey almadım. Yani üstüne alt üst takım olsun, tulum olsun hiçbir şey almadım çocuğa ben. Yeni doğan şeyinde sadece 2 tane hastane çıkış, 2 tane onlu hastane çıkışında üst var. Bir tane beşli hastane çıkışındaki üstü var. Bir tane de alt üst almışım. 4 takımı var sadece. Yani bir gün içinde 2 tanesini kirlettiğinde ertesi günü ben onları yıkamam gerekecek. Çünkü 2 tane kalmış oluyor. O yüzden ben de şöyle bir şey yaptım. Yine fazla bir şey almadım, merak etmeyin. Bu 3 aylık diye geçiyor ama çok küçükmüş. Bunu yorumlarını okuyarak aldım. Yeni doğan olanlar da giyebiliyormuş. Böyle çok güzel filli bir takım aldım. Yeni doğum yaptığımda da giydirebilirim. Hani zaten yumuşacıkmıştı. Bu Hello Baby'nin ürünlerini seviyorum zaten ben. Çok güzel oluyor. Gayet güzel bir tulum bence. Tulumumuz da yoktu zaten böyle bu şekilde. Bir tane ya da iki tane vardı böyle tulumumuz. Yine 3 aylıktı. Bu da onun yedeği oldu. Bunu da içim rahatlamış oldu. <laughs> Aldım. Gerçekten son anda indirim olduğunu fark ettim. Bunu da indirimden aldım. Pahalı değildi. 35 lira. For My Baby markanın. Yine bunu da Ebebek'ten aldım. Çok tatlı bir setti. Kutuda da göndermişler. Çok hoşuma gitti. Kutuda olduğunu bilmiyordum ben. Bu da tamamen yeni doğan olarak aldım. Dediğim gibi yeni doğan sadece 4 tane üstüne giydirebileceğim şey olduğu için almak zorunda kaldım. Bu sefer hani doğduktan sonrasında telaşa kapılacağız. İşte hadi gidelim alalım falan filan olmasın. Bir tane daha yedeği olsun dedim. İçindeki sete bakalım. Evet. Uy, böyle bir üstü var. Allah'ım çok tatlı ya. Yiyeceğim.
Böyle bir büyük. Böyle minik bir şapka. Oy, böyle eldivenlerimiz var. Onun altı gayet de rahat, burası sıkmaz diye düşünüyorum. Bir de böyle tatlış mı tatlış bir önlüğümüz var. Gayet güzel bir set. Bu seti de ben 50 liraya aldım diye hatırlıyorum. Bu da indirimdeydi çünkü. 50 liraya bunu da almış oldum. Burada bir ebebek paketimiz daha var. Bunu da bakalım. Bu da Baby Me'nin süper ince bebek bakım örtüsü. Bunu daha önceki videolarımı izlediyseniz görmüşsünüzdür. Alt açma örtüsü olarak bebek bakım örtüsü ya da diğer adıyla BİM'den almıştım. Bir paket sadece ve sonra denk gelemedim bir türlü. Çok uygun fiyatlıydı aslında. Ondan almaya devam edecektim ama bizim eve bir türlü bir daha hiç gelmedi. O yüzden de bunu çok önerdiler. Hatta bunu böyle ikiye bölüp de kullanıyorlarmış. Çok kullanışlı ve büyükmüş. Hatta bir tanesini açıp bakabiliriz. Ay, açılacak yerini şu an bulamadım. Neyse, şu anlık dursun. Kullanmaya başladığımda gösteririm size zaten. Şöyle bir paketimiz. Bu ölçüleri 60'a 90, 40 tane var içinde. 40 tanesi 40 liraya geliyor. Hep bu şekilde. Ebebek'te ben başından beri hamileliğimin bu ürünü görüyorum. Hep 40'lısı 40 liraydı. Şimdi asıl güzel hediyemiz. Asıl güzel açmaktan şu an en heyecan duyduğum kargom. Açınca siz de göreceksiniz. Evet. İsimli takımımız. Bunu Şeyda teyzemiz bize hediye olarak aldı. Çok teşekkür ediyoruz ona. Hadi bakalım birlikte Şeyda teyzemizin hediyesi nasılmış? Bunu bu arada aldığım siteyi buraya etiketliyorum. Tuğba Kuğu sitesinden aldım. Böyle yumuş bir yastığımız var. Böyle fil var, tatlı bir fil. Bu hediyeydi. Bunu en son göstereyim. Böyle şık tatlı bir çanta içinde. Çok merak ediyorum. Oo, çok güzeller. Arkasında da önünde de var. Böyle bir üstümüz var. Arkası da çok tatlı. Yiyeceğim yiyeceğim bunları ben. Böyle minik bir cızıbımız.
Oo, kocaman bir tulumumuz. Arkasında da var. Önlük. Yerim yerim. Minik bir altımız. Eldivenler. Bir adet ağız mendilimiz. Tatlış bir şapka. İç zıbın, içine giydirdiğimiz gömlek tarzı şey. Ve battaniyemiz. Ay, kumaşı da o kadar yumuşak ve güzel ki bu arada. Bu da battaniyemiz. Çok güzel, bayıldım bayıldım. Buradan hem Şeyda'ya hem de yaptırdığım yer olan, şöyle göstereyim onların simgesinde, Tuğba Kuğu. Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel bir takım. Ellerine sağlık, emeklerine sağlık. Bayıldım. Zaten yıkayacağım hemen birazdan. Bunları yerleştirdikten sonra. Çok güzel, bayıldım. Her şeyiyle mükemmel gerçekten. Yastığını zaten sürekli artık kullanırız. Şekil olarak çok fazla düşünmüştüm acaba hangisi güzel olur diye ama gayet de tatlı, böyle kibar olmuş. Yani çok böyle büyük olup da şey olsun istememiştim. Ne bileyim, çok fazla cafcaflı bir şey olsun istemedim. Hem de böyle sarı lacivert yıldızları da var. O yüzden çok tatlı olmuş. Bir de bir sipariş verirken Şeyda'yla şöyle bir kampanya vardı. Eğer ki uygulamayı indirirsek, bu Tuğba Kuğu sitesinin uygulaması var aplikasyonlarda. O uygulamayı indirirsek ve 150 lira üstü alışveriş yaparsak iki tane yastık kılıfı hediye veriyorlardı. O sırada yılbaşından önceydi. Şöyle iki tane tatlı yastık kılıfı da hediyemiz oldu. Gayet de güzelmiş valla. Bunun için de ayrıca teşekkür ediyoruz. Bunları da yıkayayım ben, kullanırız güzelce. Evet, bütün kargolarımızı açtık. Gelmeyen kargom kalmadı zaten artık. Bir sürü de şey <laughs> geldi, artık daha gelmesin. Bunları ben güzelce yıkayacağım, asacağım. Kuruduktan sonra ütüsünü yapacağım. Yerine yerleştireceğim. Beni takip edenler biliyordur zaten. Artık yarım kalan bir işimiz çok şükür kalmadı. Her şeyimizi hazır ettik çok şükür. Bebeğimizi bekliyoruz. Şu an 37. haftadayız. Beşiğimiz, oyuncak dolabımız, şifon yerimiz, bebeğin dolabı, her şeyi hazır çok şükür. Şimdilik dediğim gibi bebeğimizi bekliyoruz Allah'ın izniyle. Ben de bu kıyafetleri güzelce yıkayayım, yerine yerleştireyim. Başka bir videoda yeniden görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.